Aha siktir, kayda şimdi başladım kanka.
<laughs>
Hadi 0-0. Hadi 0-0. Evet arkadaşlar, karşımda Ebu Bekir var. Bana kafa tutuyor. Hadi bakalım başla. Kolsuz ya. Kaçıyor. Easy.
1-0 mı?
1-0. Kötü oynadım ama yine de aldım. 2-0 arkadaşlar. Ebu Bekir bu kadar kolsuz, 20 vurabildi sadece. Haydi bakalım nereye takalım.
Evet, ben bir kolsuzum. Berkay sikerim belanı, bu ne oğlum?
<laughs> Evet arkadaşlar, Ebu Bekir şu an ağlıyor.
Evet arkadaşlar, eve giriyor ne oluyor? Evet, evet.
Haydi bakalım. Ah.
Evet, evet arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle, yes, yes. Aa, Berkay bu kadar kolsuz 0 vurmuş.
2-1. 2-1. 2-1. Hadi oğlum, mermine kafa atacağım, gel. Bir tane tuttur gel. Gel beni rezil etme ev, senin gibi bir arkadaşım olduğunu, hadi.
3-1.
Evet arkadaşlar, Ebu Bekir'i AK'de 10'a 1 yendim. AK Bolt'ta 10'a 1.
Aha.
Python'da 5-1 yendim.
Python'da 20'ye 0. 20'ye 0 geçirdim.
<laughs>
Kanıtla kardeşim bunları. Kanıtla. Tamam diyeceğim, ben oyunu bırakacağım.
Tamam kanka, tamam kanka, sen beni iyi aldın. Hadi bu neydi kanka? Bu neydi?
Tamam. Oğlum 4-1 4-1 yeniyorsun oğlum, ne var bunda yani?
Ebu Bekir yine altımda. <laughs> Vallahi kanka hep yeniyorum ben. Hiç yenemedim bugün.
<laughs> Espri yaptı.
No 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 no.
No no no.
Evet arkadaşlar, 5-1 Ebu Bekir. Devam etmek istiyor musun yoksa başka bir silah mı geçeceksin?
Devam oğlum, onda biter.
Tamam, onda bitsin bakalım. 3 tane ES yedi, ölmedi. Bakalım, ya da birini ben yemişim.
3 yok 5.
2 ES yedim. Burayı da kapat. Ulan vallahi FPS drop'u yedim. Allah çarpsın.
Beni vuramadın ya. Bir git abi ya.
Abi 6-1 sonra ATC'ye değil neticeye bakacağız.
6-1. <laughs>
Evet arkadaşlar, Ebu Bekir'i 6-1 yeniyorum. İstediği silahla da oynarım. Hani fark etmez. Bugün zaten her silahla yendim onu. <laughs> M9. Buyurun.
Her silahta mı yendin?
7-1 arkadaşlar.
Şu ana kadar hiçbir silahta yenemedin. Sadece yarı oto işte.
7-1, 7-1.
Şu anda yeniyor.
Tamam tamam hadi. <laughs> Gerizekalı ötekinleri de video çekmiştim. Bunda <laughs> yalansın.
Hadi atmazsan adam İsmail at diyeceğim ki tamam sen beni yendin.
8-1. Buyurun arkadaşlar. 8-1. Evet arkadaşlar, 9-1.
Hadi gel ev yapalım ya.
Hadi oğlum devam et.
Ah, yok sıkıldım ya.
Niye kanka çıktın? Evet arkadaşlar, Ebu Bekir girdiğimiz her oyunda verdim eline, her oyunda. Videoyu burada sonlandırıyorum.
Arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum.
Lütfen beğeni atın, beğeni atın ki şu rezilliği görsünler.
Sen,
Profili de açıklama kısmına atacağım.
sen, beyler serverda da böyle oynasa var ya, yemin ederim serverın kralı oluruz da serverda naked adamlar ölüyor AK'lik.
Bu kadar çomar bir adam. Kesin göte bala yendi diye düşünüyorum. Yoksa beni sikse de alamaz. Neyse hadi gel.
Bak bak bilek oğlum bunlar bilek.
Bilek ya, siktir oradan bilek.
Allah çarpsın bilek ya. Bak makro kullananın anasını siksin.
Aynen aynen.